Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Like konusunda gerçekten inanılmazsınız. Son videolarımızın hepsi 1000 like'a ulaştı neredeyse ve ulaşanları da var. Bu yüzden hıp hızlıca sizleri videosuz bırakmadan günlük videomuzu çıkartıyoruz dostlar. İmparator Elo'nun en güçlü ikinci şampiyonu benim için Lee Sin'den sonra Evelynn'dir. Çünkü rakip takımı gerçekten büyük bir snowball'la yok ediyor. Size mükemmel bir Evelynn'i bildiğim tüm tarzıyla göstermeye çalışacağım dostlar. Karşıdaki Samira sürekli Samira jungle yapan bir insan.
Melun bir ritüel için mükemmel bir akşam.
Ve gerçekten hani belli bir güce ulaştı mı taşıyor.
Bugün birkaç yeniğini bozacağız.
Asya'da böyle bir meta var, onu kopyalamaya çalışıyor arkadaş. Önceden de eşleştim kendisiyle.
Minyonlar harekete geçti.
Bu yüzden üzerine oynamaya çalışacağım biraz. Çünkü üzerine oynadığımda pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Samira oynuyor dostlar. Haberiniz olsun. Evet, bunu alıyor. Bu arada duyurumuzu düz vuruş attı.
Benimle karanlığa gel.
Peki biraz hemen bir dolambaç yapalım arkadaşlar.
Söz veriyorum. Kendinden geçeceksin.
Evet, bize doğru geliyor. Biz de şöyle kaçalım buraya doğru. <laughs> Belki görmez bizi. Evet, bıraktı. Direkt hasarımı atacağım kendisine. Bir level'da kesinlikle kesemez Evelynn. Çünkü sürekli Q spamlıyorum.
Fanilerin ihtirasında büyük bir güç yatıyor.
Smite'dan canımızı aldık. Tam Smite'ımın dönmesini bekleyeceğim. Smite'ımın dönmesini bekleyeceğim. Onun da canı low. Smite'ını attı. Smite'ını attı dostlar. Çok güzel. First Blood'ı mükemmel şekilde aldık. Hiçbir şekilde yardıma gelmedi Shen'le Yasuo. İkisinden birisi gelseydi eğer burada çok büyük sorun yaşayabilirdik ama mükemmel şekilde First Blood'ımızı aldık. Yalnız flash'ını vermedi gördüğüm kadarıyla. Çok güzel dostlar. Bu arada Nova biliyorsunuz, Nova Long son dünya şampiyonu olan Jungle dostlar. Asya'da uygulanan bir Jax Jungle metası var dostlar. Bir sonraki videomuzda onu tamamen bayağı bir çalıştım. Sizlere yapıp göstermeye çalışacağım dostlar. Gerçekten acayip güçlü benim gördüğüm kadarıyla. Bu video 750 like alırsa dostlar pazar günü, like gelmediği sürece pazartesi günü atacağım sizlere, haberiniz olsun. Normalde pazartesi hazırlamaya çalışıyorum fakat 750 like gelirse erkenden çıkmaya çalışacağım sizler için, haberiniz olsun dostlar.
Büyülerden fazla.
O şekilde de gerçekten bayağı güçlü bir metası var Jax'ın. Çalıştım sizler için önceden build'ini vesaire hazırladım. Samira buraya geldi. Kalkanı var mı? Evet, 3 oldu. Ama bizim botumuzun push'u olduğu için hızlıca geri kovabildik kendisini. Güzel, 1-0 başladık.
Evet, işe yarar.
Scuttle vermedik. Oraya bir girebilir miyiz bilmiyorum. Bu arada Kindred çekmemi istemişsiniz ama ya karşımda daha kimse Kindred'la oyun kazanamadı dostlar. Gerçekten Jungle'da acayip güçsüz oynanması gereken yer kesinlikle ADC. Haberiniz olsun. Ya Jungle Vayne yapmaktan hiçbir fark yok. Bu arada Jungle Vayne de meta. Öyle bir Asya metası da var.
Gerekiyor.
Ondan da haberdarım. Ama denemeyeceğim dostlar, o kadar da değil. Biraz da düzgün şampiyonlar oynayalım. Abi Shen ultisi nasıl kurtardı adamı? Ama Shen çok geriye düşecek. Sion kuleyi parçalıyor yukarıda.
Gerçekten bayağı geriye düşürecek bu hamle onu. Sion barikatları deldi geçti. Yani Sion'u bu şekilde bırakmaması gerekiyordu. Baksanıza 1800'e indirmiş kulenin canını 2500'den. Gayet iyi. Kindred'ın pasifi buraya düşmüş bu arada. Kindred pasifini benim ormanıma da verebiliyor. Zaten karşı jungle'a da öncelikli veriyor bazen. Save of the year by Shen. Evet, güzel kurtardı gerçekten Shen ama bence kurtarması daha iyiydi. Yasuo'nun ölmesi daha worth'tü o senaryoda, öyle söyleyeyim. Samira benim jungle'ıma bakıyor yukarıdan gördüğüm kadarıyla. Dostlar, Evelynn'i gerçekten tam anlamıyla öğrenirseniz ve doğru şekilde oynarsanız. Bu arada rune build'i soranlar maç sonunda gösteriyorum. Maç sonuna kadar kalan arkadaşlar veya sadece build bakmak isteyenler maçın sonundan bakabilir. O şekilde gösterebilirim. Ya Evelynn gerçekten dostlar bu eloların özellikle İmparator Elo'da çalıştırmak en zoru. Ama bu elo'da bile çalıştırabiliyorsak düşük eloların kesinlikle ilacı olması gereken bir şampiyon. Çünkü carry'e tek atıyor abi. Ne kadar kasarsa kassın 3 item olduktan sonra gideceksiniz o carry'e tekinizi atacaksınız yani. Başka bir çözümü yok bunun. Buraya oynayabiliriz. Görünmezliğimi kazandım. Çok güzel. Ultisini atamadan Kindred'ı direkt flashlayıp kesmeyi tercih ettim dostlar. Gayet yeterli oldu. Evet, Yasuo güzel ulti atmadı. Flash geldi. Evet, güzel flash yoktu az önce bunu. Kill de bize kaldı. Karşılığında Alistar'ı verdik ama minyonlar kulenin altına girdi. Bunun hiçbir önemi olmayacak. Q'sunu denedi ama zaten kesemezdik onu. Direkt bekleseydin daha iyiydi ama zaten herhangi bir sorun oluşmadı. Güzel. Yani 3000 küsür golda çıktık. Lich'i bitirmeye yaklaştık dostlar. Bu ultide zaten Lich Rabadon bitince ultinizi tek atabiliyorsunuz. Ebedi küreyi de bitirdikten sonra ultisiz de tek atabiliyorsunuz. Artık ultiyi biraz da böyle kaçma ya da off tank, yarı tank şampiyonları kesmekte kullanıyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. İki item bittikten sonra ultisiz kesmeye çalışın karşıdaki carry'i. Çünkü ultiniz vakit israfı ya, boşuna saniyesini harcarsınız. Canınız yarıya falan düşer ve karşı carry'i kesebilirsiniz bu şekilde, haberiniz olsun. Güzel. Burada Herald'ı da biz alacağız. Bakayım. Okey, bunu alabiliriz. Ama Samira aşağıda. Samira aşağıda. Direkt burayı alabiliriz. Evet, Yasuo. Morgana geldiğinde burayı fightlayabiliriz. Slow oynamaya çalışacağım. Evet. Ultim yok. Ulti yersem ölürüm ondan. Ultisi yok mu onun? Neden basmadı? Çok şaşırtıcı dostlar. Herhalde ultisi yoktu. Günahını almayalım. Ama 2 kill almış olduk. Ve bedava bir Herald aldık. Aşağıda da Ejder side'ında bir fight var. Güzel. Bunu burayı çalma dostum benden. Güzel.
Evet, burada Caitlyn düştü ama ejderi vermediler. Hatta Samira'yı kesmeyi başarmışlar. Güzel. Çok güzel. Ultimizle aldık onu da. Shen ulti attı. Shen'in ultisi yine çok yanlış bir şekilde geldi. Ya Sion ilk kuleyi alacak oradan. Biz de midden alacağız. Çok güzel. İki tane kule açmış olduk dostlar bu senaryoda. Senaryo kelimesini kullanmıyorduk, özür dilerim. Biraz rahatsız edici olmuş. Yorumlarda belirtmişsiniz ama video anında dostlar tabii ki de ben sizlerin karşısına çıkarken heyecanlanıyorum. Sizlerin karşısına çıkmayı bekliyorum ve özenle yapmaya çalışıyorum her işimi. Kusura bakmayın bu yüzden hatalarım için. Olabiliyor. Böyle bir arada dostlar dostlar diyordum, spamlıyordum. Artık onları yapmıyorum. Ejder side'ına gitmedim. Çünkü her side'da push'umuz var. Direkt başlayıp alamazlar. Samira Jungle, evet çok güzel tuttun. Shen'e ulti atacak bir insan olmadığı için kill bizde kalmadı. Evet, kule tarafından Alistar aldı. Mid push'undan sonra Ejder'i de alabiliriz. Ya Kindred var karşıda şu an. Ya Kindred'ın da pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. VP Bambi yazmış. Teşekkürler Morgana. O da güzel oynadı. Gerçekten güzel oynadı bu arada. Ölmesi çok normaldi orada. Ben Ejder'i alacağım. Siz fight atabilirsiniz. Arka tarafa dolaşacağım. Pyke'ı kesmeye çalışacağım. Evet, Pyke erik yemeye geliyor. Evet, hasarımız çok iyi şekilde yetti. Kindred ultiyi güzel yerde açtı ya. Oraya ya flash'la belki alırdım ama ultim yoktu. Ultim şimdi geldi. Şu an kesebiliriz herhangi birisine. Çok güzel. Direkt kestik. Ama Yasuo'yu ölmemeye çalışalım. Evet, direkt kaçacağım. Kayarak içimize gelebilir. Morgana'yı bekleyeceğim. Belki Morgana ile beraber oynayabilirim. Evet, Morgana Q'sunu tutturamasa da çok iyi. Çok iyi şekilde kestik. Shen'den yine başarısız bir ulti girişimi. Ya Shen gerçekten deniyor deniyor ama kurtaramıyor. Birkaç kere de kurtardı oldu. Yalan söylemeyelim. Rakibimize de saygı duyalım. Kötü attım Q'yu. Kısacası dostlar, Morgana olduğu için takımda mid kuleyi bayağı bir geç düşürecekler. Ve bu sayede de biz rakip jungle'a girebileceğiz. İstediğimiz tarafa rahatça gank atabileceğiz. Mid kulenin değeri gerçekten ne olursa olsun jungle arkadaşlara sesleniyorum. O Herald'ı kuleyi açın dostlar. Mid kuleyi açın. Top kuleden ilk kule alacağım bilmem ne yapmayın. Bu oyunun en önemli şeyi kesinlikle mid kuleyi açabilmektir. Bu yüzden diyorum ki ilk ejder kadim ejderha bile olsa o alameti alıp mid kulesini açınız. Gerçekten mid kulesi açılmadan oyun açılmaz çünkü. Mesela denk gelmişsinizdir bir maça, birkaç örnek verebilirim sizlere bu konuda. Önce bir Samira'yı keselim, sonra <laughs> örneğimize devam edeceğim. Evet. Sion ölmez orada belki. Kaç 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 geldim.
Evet, güzel. Direkt hızlı bir şekilde kestik. Sion'un ölmesini istemedim. Hızlıca push'umuzu alalım. Örneğimize devam edebiliriz dostlar. Kayaları keselim bir yandan. Böyle çok geride olduğunuz bir maçtır dostlar. Adamlar böyle 7-8-10 kill almıştır. Ama mid kulenizi açamıyorlardır. Ne bileyim, midinizde bir push atan bir şampiyon vardır. Ve midinizi açamamıştır rakip takım. Böyle bir durum söz konusu olduğunda comeback atmışsınızdır o maça, belli bir birkaç fight kazanmışsınızdır. Rakibin hatalarını değerlendirmişsinizdir. Carry'niz güçlenmiştir, oyunu taşımıştır. Ama mid kuleniz açıkken bu durum meydana gelmez. Dostlar, mid kuleniz açıksa adamlar jungle'ınıza çatır çatır girerler çünkü. Her zaman buna dikkat ediniz. Ultim yok, burada çok dikkatli oynamam gerekiyor. Üzerimde çok yüksek bir shutdown var. Samira, Samira. Çok güzel Samira'yı aldık. Yasuo. Morgana'dan çok iyi bir Q flash. Kışkırttım bir de. Kill'i Morgana hak ettiği için bravo diyoruz ve Zhonya'sıyla kule range'ini de bizim çocuklara bırakmayı başardı. Gerçekten tebrikler, güzel gameplay. Ultim var. Pyke'a belki tek atabilirim. Evet, güzel. <laughs> Q'ma düştü ya. Şu an fazladan flash ve ulti verdik dostlar. Yani ultiyi es geçiyorum. Fazladan flash verdik şu an yani. Ulti gelecek zaten ben camplerimi temizleyesiye kadar. Neyse, kestik en azından. Kesemeyebilirdik. Ona vurma ya. Bak, smite'im yok. Smite'ım olsa bile smite'ı mesela 812'de atarız dostlar. Direkt Morgana'ya kalır. Ya zaten Morgana bu konularda abi niye sen benim camplerime salça oluyorsun? Tam Blue'yu verdik ama sakin ol. Övdük. Arkadaşlar, her övdüğümüz öyle yapacaksa olmaz ama. Adama iki övgü yağdırdık. Ne yapıyor bizim çocuklar? Kazanırlar herhalde. O Sion'u kesebileceklerini düşünmüyorum ben. Bir de Alistar var yanında. Arkada da Morgana, Caitlyn gibi güzel damage atan şampiyonlar var. Ve Yasuo düştü. Roket kemerle ben de Samira'yı çıkartabilirim ya da Kindred'ı. Biraz dolanalım arkalara doğru. Blue side'ı full duruyor diye düşünüyorum. Arkalarda hepsini toplayacağız. Biraz fazla yüklendik Samira'ya ya dostlar. Gerçekten bu şekilde oynadığınız zaman rakip takım asla kendini toparlayamaz. Bunlara dikkat ediniz. Ya öndeyseniz dümdüz jungle'ınızı dönüp kulelere gitmekten ziyade karşı jungle'dan alabildiğiniz kadar camp alın ki öndeliğinizin bir anlamı olsun dostlar. Bu şekilde bunu değerlendirdiğiniz zaman rakibe comeback şansı tanımazsınız. Bu oyun her dakikasında her pozisyondan dönebilen, ya futbol gibi bir oyun aslında baktığımızda. Top yuvarlaktır derler ama map de yuvarlaktır dostlar. Ona göre oynayınız. Evet, Kindred. Abi direkt tek atıyoruz. Adam ulti animasyonu veremiyor.
Bayağı iyi. Muhtemelen Kindred ormancının karşısında bir Lee Sin ormancı olduğunda çok fantastik senaryolar yaşanabilir. Haberiniz olsun, Kindred orman alırken Lee Sin, Talon gibi suikastçı şampiyonları banladığınızdan emin olunuz. Ya da Hecarim gibi bir şampiyonu banladığınızdan emin olunuz dostlar. Ben mesela her maç Hecarim banlarım. Lee Sin oynayacağım zaman, Evelynn oynayacağım zaman. Kalkanını alıp belki tek atarız. Ama E menzilimize girmedi. Ya gecenin kıyısı gerçekten biraz counterlıyor dostlar. Tek atamıyoruz. Arkaya dolandık. Güzel. Kesemedik. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Evet, dodge'ladık. Dodge'ladık. Çok iyi. Abi adam Flash Ignite attı üstüme ya. Flash Ignite attı. Yasuo'nun Ignite'ına ölmedim. Shen'in Flash Ignite attı. Çok güzel çıkmıştık ya. Adam da heal atmıştı. Buranın hakkı bu değildi dostlar. Ölmememiz lazımdı. İntikamımı alınız. İntikamımı alınız. Güzel güzel. Biniyorlar tepelerine. Ya dostlar biz bu kadar öne geçtiğimiz için yani baktığımızda ya 17 tane kill'e katkı sunmuşuz dostlar 12 dakikada. Bunu yaptığımız için takımımız da tabii ki de çok önde bu şekilde olduğundan dolayı. Ve gerçekten artık bizsiz bir fight kazanabilecek duruma getirdik takımı. Bu da çok güzel. Ya gidip şu an kill bakalım ya. Tek atabilir build'imiz var. Blue side dönmek yerine gideceğim. Mid kulesinin orada dikilip birine tek atacağım dostlar. Jungle'dan yürümeyin Evelynn'le. İzlediğim Evelynn oyuncuları yani bana yanlış geliyor. Jungle'dan yürüyorlar. Jungle'da kontrol totemi olur. Fakat mid'den direkt böyle bodozlama yürüyebilirsiniz adamlara. Hatta böyle kesebilirsiniz karşı jungle'ı mid kulesinin önünde. Burada ADC kesiyordum ben genelde ama yani Samira gelirse Samira'yı da keseriz yani. Reddetmeyiz. Bir de full clear jungle, blue side. Bayağı iyi burası ya. Resetimizi aldıktan sonra zaten tacımızı da bitireceğiz. Evet, Kindred arkasına geçebiliriz. O bu tarafa doğru yürüyecek. Yine ulti animasyonu veremeden kesebiliriz kendisine. Ama Shen... Abi Kindred zorla kestiriyorsun kendimi. Önüme çıktı adam. <laughs> Önüme kill düştü arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmadım bu arada. Önüme düştü adam. Kraliçenin tacı gerçekten bizi yaşatacak bir item olacak bu şekilde de. Son item ben Luden alıyorum dostlar. Diğer Evelynn oyuncuları Riftmaker alabilir. Ama ben Luden alıyorum. Çünkü Luden %10 AP'nize göre bir damage atıyor o attığı vurduğu seken şeyi işte adı aklıma <laughs> gelmedi. Seken şeyi dediğim gibi ona göre bir aksiyon alıyor. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken şey baktığınızda 4 item bir Evelynn'iniz, yani late game Evelynn'iniz. Rabadon'dan full AP alıyoruz vesaire. Rünlerimizden full AP alıyoruz. Bu yüzden Luden daha etkili late game'de. Haberiniz ola.
Buna da tek atarız. Yani şu an full build dediğim gibi tek atamayacağımız Shen bile yok şu an. Hatta gidelim Shen'i kesebiliyorsak Shen'i de keselim. Roket kemerle kesmeye çalışacağım. Flash attı. Çok kötü yerde kaldık. Abi çok iyi dodge'ladık. Gel buna. E'm dönseydi onu da kesebilirdim. Ama kesemedim. Yani belki oynarsın burayı. İnancım sonsuz size. Abi Morgana oyunu bitiriyor. Morgana oyunu bitiriyor. <laughs> Luden'imi bitirmeden oyunu bitirmeseydin keşke. Bu arada minyonlarla çok fazla uğraşacaklar. Daha Sion geliyor koridordan. 3. inhibitörü açıp oradan 2 dalga getiriyor. Morgana o değil, o değil. <laughs> Öyle bir hamle yok. Shen'i kesti. Güzel. Hala vuruyor base'e. Sion geldi. Sion sağdan girdi. Morgana çıksa da Sion kesiyor base'e. Sion kesinlikle aldı. Abi çok iyi. Çok iyi bir şekilde kazandırdılar bize. Ya biz de onlara kazandırdık. Onlar da bize kazandırdı. Mükemmel bir maçtı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepsini okuyor ve hepsine değer veriyorum. Rünleri ve hasarı gösterdikten sonra kapatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Puan kasmaya devam. <laughs> %100'ümüzü de aldık. Ekran görüntümüz.
Yaklaşan karanlığı hissediyor musun?
MVP'miz. 4 like almışız. Çok güzel.